Canan Kaftancıoğlu aylar sonra ya da yıllar sonra belki de bana göre ilk defa doğru bir çıkış yaptı.
Canan Kaftancıoğlu'nun bu tavrını ben de eleştiririm. Ya kardeşim, siz bu partinin en kuvvetli, kudretli il başkanıydınız.
Hı hı.
Sizin il başkanlığınız döneminde şu anda partinin bütün iplerini eline aldığı söylenen Ekrem İmamoğlu, yani o şu anda ekibin bir tarafın, bir hizbin başını oluşturan İmamoğlu Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Aynı dönemde siz il başkanı olarak vazifeye devam ettiniz. Hatta il başkanlığınız düşmüş olmasına rağmen fiili durum yarattınız. Mahkeme kararına rağmen aynen bugünkü gibi işler yaptınız.
Gibi davrandı.
E bugün de diyorsunuz ki ben susayım. E o zaman C H P'de suçmaya, susmayanların suçu ne?
Mart'tan beri biz C H P'yi konuşuyoruz, değil mi?
Evet.
Mart'tan beri ve gerek sen gerek ben gerekse televizyon ekranlarında, yani C H P'ye yakın medyayı hariç tutuyorum.
Mart
Televizyon ekranlarında <clears throat> vicdanı olan hiç kimse bugüne kadar C H P'li bir tek kişiyle ilgili ya evet arkadaş bu da doğru bir şey yapıyor deyip gündeme getirmedi, getiremedik yani. Keşke getirseydik.
Evet.
Keşke Özgür Özel'in işte yargı vesaire şurayla burayla ilgili yaptığı açıklamalar konusunda bravo ya çok güzel bir ifade kullandı deseydik. Çıktı adam ekranlarda Akın Gürlek'e lan oğlum dedi. Tehdit etti. Ya bu ülkenin seçilmiş Cumhurbaşkanı'na yüzde elli iki ile seçilmiş Cumhurbaşkanı'na la diye ifade etti ya. Yani öyle konuştu ve bugüne kadar doğru bir şey çıkmadı karşımıza. Ama ne çıktı karşımıza biliyor musun? Biz sen de ben de aylarca, yıllarca Canan Kaftancıoğlu'nu yerden yere vurduk değil mi?
Evet.
Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ölmüş anasına o sokakta ben demedim kedi dedi diye küfür eden bir kadından bahsediyor.
<clears throat> Ben çok eleştirenlerden biriyim Canan Kaftancıoğlu.
Ve bu hatta daha da ilerisini söyleyeyim.
Evet, maalesef.
Hani e, seçim söz konusu olduğunda Erbakan'ın anma törenine kadar gidip ellerini havaya açan, yani ne dediğini de bilmiyorum çünkü e, işte hatırla bazı şeyleri. Ama Canan Kaftancıoğlu aylar sonra ya da yıllar sonra belki de bana göre ilk defa doğru bir çıkış yaptı. Neydi bu çıkış? Bana sana yapmadı. C H P ile ilgili de konuşmadı. Bence o <laughs> tavrı da doğru. Bu yurt dışında Tarık Toros vardı biliyorsun.
Kaçak.
FETÖ'cü, kaçık.
Kaçak FETÖ'cü.
Tarık Toros yıllarca Habertürk'te çalıştı. Ufuk Güldemir'le beraber çalıştı. Rahmetli Ufuk Güldemir yaşasaydı çille tokat herhalde döverdi diye düşünüyorum. O Tarık Toros şimdi şöyle bir şey ortaya atıldı. Dediler ki Gürsel Tekin C H P il binasına E, Canan Kaftancıoğlu ile birlikte girecek. Ali Özcan'la, Berhan Şimşek'le, eski il başkanlarıyla beraber il binasına gidecek denildi. Canan Kaftancıoğlu yok ben yokum dedi ve bu Tarık Toros bir yorum yaptı.
Hmm.
Dedi ki Canan Kaftancıoğlu Gürsel Tekin'e evet demedi ama hayır da demedi.
Hayır da demek.
Tehdit almış olabilir. Hakkında davalar var. O davalardan dolayı cezaeviyle tehdit edilmiş olabilir. Bilmiyorum, benimki spekülasyon. Ulan dallama. Yani diyorsun ki <clears throat> bilmiyorum, olmuş olabilir, yapmış olabilir. Benimkisi spekülasyon. Yani günün sonunda bu ifadeyi kullanıyorsun, sonra dönüp böyle ben benimkisi spekülasyon diyorsun.
Zaten
Şimdi Canan Kaftancıoğlu ne diyor?
o daha önce söylediği yani. Daha önce söylediği. Bu Tarık Toros'a verdiği cevap değil de şu dönemde söyleyeceğim herhangi bir sözün hepimizin, evet, hepimizin içini yakan durumla olumlu bir etkisi katkısı olmayacağını, parti içi kutuplaşmayı arttırmak ve trollerin eline malzeme vermekten başka bir şey yaramayacağını görüyorum.
Evet. O daha önceki ifade.
Susarak faydalı oluruz. Tüm partili kardeşlerimizi sağduyuya davet ediyorum demiş.
Ha, bu şöyle, e, doğru söylüyorsun.
Önce bunu söylüyor.
Önce e, Canan Kaftancıoğlu o süreçte şu dönemde söyleyeceğim herhangi bir sözün yanlış anlaşılacağını düşünüyorum dedi ve il binasına gitmediğini ifade etti.
Evet. Ben konuşmayacağım diyor.
Tarık Toros da kendine vazife çıkardı. Canan Kaftancıoğlu'na burada e, cevap veriyor. Ya korktu bilmem ne yaptı falan.
Tehdit edilmiş olabilir. Bir de böyle bir şey var yani, dava var, tehdit edildi falan, bu ilginç yani.
Tehdit etti. Şimdi abi yiğidin hakkını yiğide teslim edelim. Canan Kaftancıoğlu bu süreçte bu davalardan falan hiç korkmadı. Hapse girerim bilmem ne yapar.
İl, il başkanlığı düştü biliyorsunuz zaten.
Düştü.
Düştü, il başkanlığı düştü.
Ama yani hapis, tehdit, şey bilmem ne bu işlerde geri adım atmadı. Bildiğin söyle.
Yani çok hakkında çok bir dava falan da yok ki zaten abi, hakaret makaret zıbır konular.
Evet.
Yani öyle çok ciddi büyük bir ağır cezalık bir davası falan yok yani. Burada Tarık Toros baştan uyduruyor zaten. Yani. Öyle bir dava yok hakkında. Yani bir de kendi söylemiş.
Benimki spekülasyon.
Spekülasyon demiş.
Yani.
<laughs> Ama tabii şunu söyleyeyim. Canan Kaftancıoğlu'nun bu tavrını ben de eleştiririm. Böyle eleştirmem tabii yani, tutup ona bir şey.
Söyle bakayım nasıl eleştiriyor?
Ben şöyle eleştiririm. Ya, ya kardeşim, siz bu partinin en kuvvetli, kudretli il başkanıydınız.
Hı hı.
Sizin il başkanlığınız döneminde şu anda partinin bütün iplerini eline aldığı söylenen Ekrem İmamoğlu, yani o şu anda ekibin bir tarafın, bir hizbin başını oluşturan İmamoğlu aday oldu, şey seçildi, Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Aynı dönemde siz il başkanı olarak vazifeye devam ettiniz. Hatta il başkanlığınız düşmüş olmasına rağmen fiili durum yarattınız. Mahkeme kararına rağmen il başkanlığını aynen bugünkü gibi işler yaptınız.
Ben aynı bugünkü Özgür Çelik gibi davranıyorum.
E bugün de diyorsunuz ki ben susayım. Ya kusura bakmayın yani, bu susayımcılık. E o zaman C H P'de suçmaya, susmayanların suçu ne?
Öyle ya yani şu anda kılıçlar çekilmiş, kavga dövüş. Sen Gaffar Yakınca mısın abi kenarda bekliyorsun? Ben beklerim. Benim C H P'den ne bir görevim var, ne bir umudum var, ne bir umarım var. Ben gazeteciyim yani, bir hesabım yok.
Ben,
Ama siz bu siyasetin içindesiniz. Sizin konuşup iki cümle etmeniz gerekir. Aynısı Kemal Bey için geçerli.
yok, ben Kemal Bey'le ilgili sana katılmıyorum.
Yani bu sütre... O da susuyor ama.
Ya Kemal Bey ne desin abi?
Susuyor ama o da susuyor abi. Su...
Abi bir dakika, Kemal Bey ne desin bu dönemde?
Bu...
Arkadaş bak ben bu iki şahsı da
Ya şunu diyemez mi? Gürsel Tekin'in kafasına şişe atmayın da diyemez mi yahu?
ya niye desin ya, bir şey A dese zaten adamı günler, bak ben bir şey söylüyorum.
Allah Allah. Bu çok, ben buna sütre altına yatmak diyorum abi.
Ya e, arkadaş birazdan başka bir şeyi konuşacağız bu konuyla alakalı. C H P artık öyle bir noktaya gelmiş ki kimi C H P'lilerin, Özgür Özel'in liderliğindeki C H P kendi arkadaşlarına, C H P'lilere, kırk yıllık C H P'lilere tuzak kurar hale gelmiş. Kardeşim sen ne anlatıyorsun?
E ama işte size tuzak kurulurken siz susarsanız o zaman arkadaşlarınızı yalnız bırakıyorsunuz demektir.
Yani çıksın burada ne desin mesela? Ya adam ne desin abi? Gık diyor.
Şimdi Gürsel Tekin ne dedi biliyor musun bak? Dün ben yayına gelemedim ama senin şeylerini izledim tabii, izlettiğin şeylerden.
Hmm.
Yani üzerine de biraz konuştuk. Gürsel Tekin'in kurduğu cümlelerden biri şu il başkanlığı. Diyor ki kırk tane arkadaşımızla, kırk yöneticiyle diyor mesajlaştık, konuştuk vesaire diyor. Şimdi ben şunu merak ediyorum Allah aşkına. Nerede o kırk yönetici? Ya bir tane yok mu içinizden çıkıp bu olayların ne olduğuna dair açıklama yapacak? Yani bu Özgür Özel terörü nasıl bir terörmüş ki hepiniz siniyorsunuz? Ben hani iş tırnak içinde söyleyeyim, saraya karşı mücadele, Erdoğan'a karşı mücadele, onu laf ismini ben takıyorum yani.
Özgür Özel terör. Bir dakika, Özgür Özel terör.
Hani ben, ben terör olduğunu düşünmüyorum da.
Ee, Gürbüz Evren.
Ha, ha.
Yo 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 sen e, ifadeni.
Ama arka, tabii Gürbüz Evren güzel bir yere getirdin.
Gürbüz Evren getirdi.
Gürbüz Evren İmamoğlu var arkasında.
Ben ondan dolayı soruyorum bu soruyu.
Tabii de İmamoğlu bu işin ipini çekti diyor. Onu söylüyor. Tamam. Ona bir lafım yok.
Hı.
Ama yani bu nasıl bir korku ortamı ki? Ya siz sabahtan akşama kadar yirmi yıldır konuşuyorsunuz abi. Türkiye diktatörlük oldu, Türkiye dikta rejimi oldu. Türkiye'de nefes alanının bile ensesinde istihbarat teşkilatı var. Yok efendim polis öyle yapıyor böyle. Bunları yıllardır anlatıyorsunuz. Buna rağmen bunlardan korkmuyorsunuz. Bunlardan korkmuyorsunuz. Tayyip Erdoğan'a, hükümete çok rahat ağzınıza ne geliyorsa küfür dahil söylüyorsunuz, saydırıyorsunuz.
Saydırıyorsunuz.
İş Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde Ekrem İmamoğlu olunca Ekrem İmamoğlu'nun elinde ne gibi bir güç var acaba ya? Ne gibi bir güç var ki korkuyorsunuz? Ya da ne gibi bir açığınız var ki korkuyorsunuz? Ben aslında o soruyu tersten sorarım. Yani bu konuda konuşmak o kadar mı zor? Söz konusu olan Erdoğan eleştirmek olduğunda mangal yüreklisiniz. Hiçbir sıkıntınız yok. E ama kendi partinizin içindeki bir konuyla ilgili pozisyon almak da dediğim gibi çok basit bir şey. Ya Gürsel Tekin'in kafasına şişe atmayın arkadaşlar.
deme noktasına bile gelemiyorsunuz.
Gelemez.
Ha işte orada bence burada bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin biz hep içine düştüğü durumu düşür, konuşuyoruz ya.
Gelmezler.
Ta Deniz Baykal'dan beri sen bütün o tarihini biliyorsun Hadi Özışık. Yani o zamandan beri Cumhuriyet Halk Partisi içinden çıkan siyasetçilerin tasfiye edilenler, kenara atılanlar, onlar hiçbir zaman yeterli cesareti gösteremediler.
Ben ona geleceğim.
Böyle bir sorun da var yani.
Ona ona geleceğiz. Şimdi Canan Kaftancıoğlu bu FETÖ'cü hainin e, bu ifadelerine karşı çok sert bir cevap veriyor.
Evet, burada
Tokat manyağı yapıyor diyebilirim.
yapmış yapmış.
Şöyle diyor, ağzımı bozmayacağım.
Ağzımı bozacağım için.
Şey, ağzımı bozacağım için şimdiden özür diliyorum. Ulan FETÖ'cü yavşak. <laughs>
Ay, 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 ay. Ay, yolların birleştiği yer kavşak.
Ama Canan Ka...
Canan Hanım ne yapıyorsunuz? Canan Hanım ne yaptınız ya?
<laughs> Ulan diyor FETÖ'cü yavşak. Dün akşamdan bu yana içeriden ve dışarıdan hep bir ağızdan koro halinde başladınız. Yazdığımı tekrar okudum. Eleştiriyi anlarım da size ne oluyor lan? <laughs> Onu hala anlamadım diyor. Sizlere benzemem. Ne işbirlikçi olurum ne de tehditlerden korkar susarım. Vallahi e, bir şey söyleyeyim mi? Bu kime aynı zamanda biliyor musun? Size ne oluyor denen dün bu Can Dündar'la işte Adem Yavuz Arslan denilen hainleri de bu abi bunlar ağız birliği etmişçesine burada C H P'ye sahiplenmeye çalışıyorlar.
Ya onlara da onlara da mı? Ha, onlar, ha.
Bak C H P, bak Gürsel Tekin böyle böyle. Bak düne kadar da Gürsel Tekin'e yaltaklanıyordu bunlar. Ben bildiğim için söylüyorum. Gürsel Tekin'in ayaklarının dibindeydiler. Gürsel abi, Gürsel abi. Şimdi Gürsel abi kötü oldu. Bu yavşaklar, tam da şeyin tırnak içinde söylüyorum, Canan Kaftancıoğlu'nun ifadesiyle çıkmışlar, yavşaklık yapıyorlar.
Bit ya.
Lan size ne?
Bit.
Doğru söylüyor kadın.
Evet, bu hakaret sayılmıyor biliyorsun.
Yok, yavşak ifadesi. Ya velev ki hakaret olsun, ben bunlara hakaret ederim, parasını öderim kardeşim. Vallahi bak bu televizyonda RTÜK olmasa bunlara dümdüz giderim yani.
Ya Hadi Özışık.
Velev ki hakaret olsun yani. Şimdi dışarıda geçmişsin, sen bu ülkeye ihanet etmişsin. Bu ülkenin altına bomba koymuşsun. on beş Temmuz gecesi kalkmışsın, bu ülkeyi ele geçirmeye çalışıyorsun. Ben sana hakaret edeceğim, sen de dava açacaksın. Hadi lan oradan.
Şimdi tabii ben böyle ben kullanmam da yani.
Ben derim ha.
<laughs> Ben para da ödemem, kullanmam.
Ben para, hayır, RTÜK olmasa hakaret ederim.
Ama
Bak yemin ediyorum.
tamam. Yok.